Sabah namazına kalkmak nasıl zor? Uykuyu bölmek, ondan sonra soğuk suyla abdest almak, sonra işe gideceksin, geç kalıyorsun, nasıl zor? Evlat büyütmeyi de sabah namazı gibi gördüler. Ben bir kolay çocuk lütfen rica edeyim. Kahve mi istiyorsun Allah'tan? Kolay çocuk isteyecek. Ne kolay çocuğu ya? Çocuğun kolayı olur mu? Asıl kolay çocuk bela. Neden biliyor musun? Çünkü kolay diye zaten sen yan gelip yatacaksın. Sonra onun fatihalarına muhtaç olduğun zaman kolaycı çocuk olduğu için zahmet edip sana bir Fatiha okuyamayacak hiçbir zaman. O da kolay yaşayacağı için sana hasenat olarak gelecek şeyleri yatırmayacak. Hayata bakışımızı tarif ediyorum. Çocuklarımızın bütün olumsuzluklarına rağmen onlarla mutlu olmanın formülünü tarif ediyorum. Bunu elde edemeyenin çocuklarından <clears throat> şikayet etme hakkı yoktur diyorum. 18 yaşına kadar beklersin, atarsın dışarı, kurtulursun. Ama 18 bin sene sonra bile çıkamayacağın cehennem bekliyor seni. İnsanlığın başına o belayı musallat ettiğin için. Herhangi bir mümin Rabbinin huzurunda ya Rabbi gecenin beşinde namaz olur mu ya diyemediği gibi bu çocuk niye bana geldi de diyemez. O sabah namazı zaten. Ne zaman istedi Allah? Gecenin beşinde, bak o zaman kılıyorsun. Ya biz yeni nesil olarak çok sıkıntılıyız, sabah 7'de kılsak diyebiliyor mu kimse?